Gençler merhaba. Paralel kenarla ilgili uygulamalarımıza devam ediyoruz. Evet. Şimdi iki tane dikliğim var. Görüyorsunuz. Bir de şurada gençler açıortayım var. Görebilirsiniz rahatlıkla. Burası açıortay. Bunu buraya ters Z'den taşırsak şurası ikizkenar olur. Yani AD ile AN eşit olur. Burada da bize KM ile LM'nin toplamını vermiş ya gençler. Buradan ne yapabilirsiniz o zaman? İkizkenarda bu eşkenarlara ait yüksekliklerin toplamı yüksekliğe eşit olur. Yani şurası, tamam. Bu uzunluğu ne yapabilirsiniz? Rahatlıkla bulabilirsiniz. Kaç olarak bulursunuz o zaman? H8. Yani H şu iki parçanın nesi olur gençler? Toplamı kadar. Evet, yüksekliği bulduk gençler. Tabanı da kaç vermiş bize? Bütün tabanı. Buradan görebilirsiniz. Şurayı silerek yazayım. Demedim, evet. 9 olarak vermiş. Yüksekliği de kaç bulduk gençler? 8. Paralel kenarın alanını soruyor bize. 9 çarpı 8'den kaç olur gençler? 72 birim kare olarak bulmuş oluruz. Yani ikizkenara ait bir özelliği hatırladığınız zaman gerisi kolay gençler. Evet. Cevabımız 72. Yine güzel bir alan sorumuz var gençler. Şurada KB ile AK arasında bir oran vermiş bize. Görüyor musunuz? Evet. Ben bunu değerlendireceğim. Nasıl değerlendireceğim biliyor musunuz? Bakın şimdi birazdan ben size bir kural da yazacağım onunla ilgili. Şimdi AK'ya 3 diyeceğim gençler. Şöyle. KB'ye ne diyeceğiz? 2K, buraya da 5K diyeceğim. Şuralara da gençler şöyle diyeceğim. 2A'ya 2A diyeceğim. Şuraya da 4A diyeceğim. Şimdi bütün alan için, alan A, B, C, D için. Bunu bir özellik olarak birazdan yazacağım ama güzel bir soru. Alan A, B, C, D için diyeceğim ki gençler, bunu dikdörtgen gibi düşünüp 4A çarpı 5K yazacağım. 4 kere 5 ne olacak gençler? 20A. Evet, şimdi burada 2 kere 5 10, yarısı 5A. Üçgen gibi düşünün. 2 kere 2 4, yarısı 2A. Buraya geldik, 3 kere 4 12, yarısı 6. Şimdi baktığınız zaman bunların toplamı kaç yaptı gençler? 13A yaptı. Araya kaç kaldı gördünüz mü? 7A kaldı. Çünkü tamamını 20A seçmiştim. 35. A kaç oldu buradan gördünüz mü? 5. Buna göre paralel kenarın alanını sormuş gençler. 20A'yı sormuş. Görüyorsunuz. 20 çarpı 5'ten cevabımız kaç olur gençler? 100 birim kare olarak bulunmuş olur. Bunu birazdan özellik olarak yazacağım. Bu güzel bir soruymuş. Evet. Şimdi gelelim buraya gençler. Şimdi şu KL ile ilgili bir oran verilmiş bize ya. Bir saniye. Şuradan ben alanı bir böleyim gençler.
Şöyle. Şimdi demiş ki bize KL uzunluğu, şu uzunluk gençler K olsun. BC'nin tamamı ne olacak gençler? 4K olacakmış. Anladınız mı? Evet. O zaman şimdi şöyle diyebiliriz gençler bakın. Şu 15'in olduğu yerdeki toplam alan toplarsanız şöyle iki katı kaç olur? 30. 9'un olduğu yerdeki alanı toplarsanız toplam alan yarım alandan kaç olur? 18. Şimdi o zaman geriye kalan şu kısım nedir gençler? Ortayı K seçtik ya, geri kalan kısım 3K olur. Anladınız mı? O zaman şimdi 3K'ya ne karşılık geliyor görüyor musunuz? 48 birim karelik bir alan karşılık geliyor gençler. O zaman 4K'ya ne karşılık gelir gençler? 64 birim karelik bir alan karşılık gelmiş olur. O da paralel kenarımızın alanına karşılık gelmiş olur gençler. Evet. 12. sorumuza bakalım. Evet. 12. sorumuzda ne var bakalım gençler? Şurada bir oran verilmiş bize. DK ile KC arasında bir oran. K'ya kaç K? Pardon, şuraya K diyelim. Buraya 3K diyelim. Evet. DK ile KC arasında K'ya 3K oranı var gençler. Bu bir. İkincisi gençler, bakalım başka neyimiz var elimizde. Bir de CM ile BM arasında bir oran var gençler. Yani şurada da 2A'ya A oranı. Bu oranları gördük şimdi. Bir parça ilave edelim şeklimize. Evet, bir parça ilave edelim şöyle. Şöyle bir ilavemiz olsun gençler. Şimdi bu ilaveyi yaptıktan sonra gençler bakalım az ne görebiliriz burada. Şöyle yazayım az. Burası 4K oldu. Tamam mı? Burası kaç K oldu gençler? 2K oldu. Şöyle. 4K'yı 2K olarak burayı ne yapalım? Şöyle bir ayrıştıralım gençler. Evet. Şimdi üstten baktığımız zaman şurada bir oran var aslında. Şöyle. Şu 6K ile gençler 3K'nın benzerliğini kullanalım. 6K ile neyin? 3K'nın benzerliğini kullanmış olsak burada kaça kaç oranının gelmesi lazım gençler? 1'e 2 oranının gelmesi lazım değil mi? Pardon, 1'e 2 oranının gelmesi lazım. O zaman nasıl yapabiliriz bakayım az burayı. Şöyle gençler A, A, A desek oluyor mu bakalım az. Şimdi 3K'ya 6K'dan A'ya 2A oluyor. Güzel. Bir de 2A'ya A'dan bu da oldu. Evet. Hepsini sağlamış oldu gençler. Evet. O zaman şuralara B diyelim. Karışmasın şöyle. 2B diyelim. B'ye 2B, A'ya 2A. Güzel. Hepsi oldu. Şimdi o zaman gençler alanımızı parçalayabiliriz. Yolumuza bir çıkalım. Evet. Şurayı bir böleyim o zaman.
Şöyle böyle. Evet. Şimdi şu 3K'nın olduğu yere 3A. K'nın olduğu yere ne diyelim gençler? A diyelim. Tamam. Burayı 3A olarak seçtik. Şimdi buranın tamamı kaç A olmuş oldu gençler? 4A oldu. Şimdi şu A'ya 4A karşılık geldi. Bu A'ya da 4A karşılık geldi gençler. Bunu da tamamladık. Şimdi devam edelim burayı. Şu parçayı yine böleyim bir saniye. Madem buradan gidiyoruz, buradan gidelim gençler. Şimdi burada 2B'ye 4A karşılık geldi ya. B'ye ne karşılık gelir o zaman? 2A. Şu A'ya 2A, bu A'ya da 2A karşılık gelir gençler. Şimdi devam edelim yolumuza bakalım. Başka nereyi yazabiliriz bakayım. Evet. Buradaki A'ya toplamda gençler bakalım az. Ne karşılık gelmiş bakalım. 3A benzerlik oranı 1'e 2 idi. Şuraya 6A karşılık gelir. Benzerlikten yazdım gençler 1'e 2'den dolayı. Sonra bakalım az buradan ne olmuş oldu? Bir yarımız kaç oldu bizim? 6, 6, 12. Diğerimizin de 12 olması lazım. Buraya 8A karşılık gelir. Evet. <clears throat> Bize KLMC yani 10'a 5A'yı kaç vermiş gençler? 10 vermiş. A'yı kaç bulursunuz buradan? 2. Bütün alanı sormuş. Alan A, B, C, D'yi sormuş gençler bize. Alan A, B, C, D'de kaç A olmuştu? 24A. Genelde 24A gelir zaten bu. Cevabımız da kaç olarak gençler? 48 birim kare olarak hesaplamış oluruz. Evet. Şimdi paralel kenarda özel alanlar dedik gençler. Bunlarla örneklerimiz yoktu MEB kitabında. Ben bunları şimdi yazacağım. Bunları deftere alıyorsunuz. Evet. Şimdi burada bir KLMN yamuğu var gençler. Bir de dışta paralel kenarımız var. Alan A, B, C, D. Bu sınavda daha önceki kez çıkan bir soru şekli. Hatta 3 kez de çıktı. Evet. Biz burada bu tarz sorularda bize şunu soruyor gençler. KLMN yamuğunun alanı ile gençler ABCD paralel kenarın alanlar oranını soruyor bize. Bizim burada yapacağımız gençler alt ve üst tabanı topluyoruz. KL artı MN. Yamuğun alt ve üst tabanını topladık. Bir de paralel kenarın alt ve üst tabanını topluyoruz. Yani AB artı CD diyoruz gençler. Yükseklikler eşit olduğu için alanlar oranı da ne eşit olmuş olacak gençler o zaman? Taban uzunlukları toplamı oranı olarak hesaplanmış olacak. Birincisi bu. Gelelim buna. Bu da sınavda çıktı gençler. Şimdi bir ABCD paralel kenarı var. Şurada gençler K, L, M ve N orta noktalar olsun. Bunları ne olarak seçtim? Bakın orta noktalar.
Burada gençler orta taban benzerliği yapacağız. Bir tavaf yapalım bakın. Nasıl yapıyoruz onu gençler? Şöyle. A'ya 3A. Orta taban benzerliği. A'ya 3A gençler. A'ya 3A görüyorsunuz. A'ya 3A. Şimdi çeyrek alan ne oldu görüyorsunuz değil mi? 5A oldu. Biz 5A ile 4'ü çarptığımızda da bütün alanın ne olduğunu görüyoruz gençler. 20A. Bunları defter özel olarak yazıyorsunuz. <clears throat> Ortaya ne kalmış onu soruyordu zaten bize. Topladığınız zaman 16 olur. 20A olacak tamamı ya. Burası da kaç A oluyor gençler? 4A. Sınavda bunu sormuştum. Evet. Şimdi daha önce sınavda çıkan bir soru kalıbı değil ama bu güzel bir kalıp karşınıza testlerde çıkar gençler. Şuradaki K, L, bir de şuraya E ve F diyelim. E ve F de orta noktalar gençler, tamam mı? A, E, F, F de neymiş? Orta nokta. Şimdi gençler şunu hatırlayın. Şuradaki A, K, K, L ve L, C uzunlukları eşit oluyordu şöyle. Buradan bir benzerlik yapmış olsak gençler şuraya 1'e 2 diyebiliriz şöyle. Yani AKE ile KDC arasında oran yaptık. Buradan benzerlik oranı ne olur? Şu üçgenimiz için, şu ortadaki üçgen için gençler görüyor musunuz? 2 bölü 3 olur. Bunun karesini alıyoruz. Bunlar hep kalıp sorular gençler. 4 bölü 9 oluyor. Yani ben şu alana 4A dersem buraya kaç A diyeceğim gençler? 5A. A, K, K, L, L, C eşit gençler. Buralarda 4A olur şöyle. Burası da 1'e 2'den dolayı 2A olur. Simetri karşısı da yine 2A. 12'ye tamamlayacağız ya gençler. Şurası da 3A olur. Bu oranlar yardımıyla da soru çözümü bize karşımıza gelebilir gençler. Bunu kullanıyoruz. Evet. Gelelim buna. Bu da sınavda soruldu. Az önce bir tane soru çözmüştük zaten. Bakalım şimdi. A, B, C, D. Şimdi buradaki gençler şu D, buraya da F diyelim. Bunlar da orta nokta gençler şöyle. Bize şu bölge ile bütün alan arasında bir oran sorulur genelde bu tarz sorularda. Buralara bakın 2'ye 2 seçeceğim. Buraları da 1'e 1 seçeceğim. Evet. Şimdi gençler alan A, B, C, D için <clears throat> dikdörtgen gibi düşünebilirim. Ne yazacağım bakın. 4 çarpı 2'den kaç A yazacağız? 8A. <clears throat> Bu cepte dursun gençler. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Şimdi bakın burası 2 kere 1 2 yarısı A. <clears throat> Buradan gençler 4 kere 1 4 yarısı 2A.
<clears throat> Buradan da 2 kere 2 4, yarısı ne oldu gençler? 2A. Tamamı kaç A olacaktı? 8A. 5 çıkardığımız zaman ortaya da kaç kalmış olur gençler? 3A. Evet. Buradan alan AEF diyoruz. Gençler ne olmuş oldu? 3A olarak bulunmuş oldu. <clears throat> Evet. Bu özellikleri defterimize yazıyoruz. Başka almış mıyım bakayım? Evet, bir tane daha almışım. A, B, C, D diyelim şimdi gençler. Şurada yine K, L, M, N noktaları alalım. Görüyorsunuz. Şu kesiştikleri noktaya da P noktası diyelim. <clears throat> Gençler şunlar paralel ama karşılıklı olarak bunların paralel olması lazım. Şöyle, tamam mı? O zaman şu alanla bu alan birbirine eş oluyor gençler. Köşegen üzerinde kesiştikleri zaman yani şu alanlar birbirine eş oluyor. Bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Bakın şunlar eş. Bunlar da eş. Otomatikman onlar da kendi arasında ne olmuş oluyor? Eş olmuş oluyor. Evet. <clears throat> Bunları defterimize çizdikten sonra gençler neye geçiyoruz? Eşkenar dörtgene geçebiliriz. Eşkenar dörtgen gençler bir paralel kenar ama ne? Kenar uzunlukları eşit olan paralel kenar. <clears throat> Ve dolayısıyla paralel kenarın tüm özelliklerini taşıyor gençler. Eşkenar dörtgende kullanacağımız en önemli özellik gençler, köşegenler açıortay olup birbirine dik olarak ne yapar? Ortalar. Bakın görüyorsunuz. Köşegenler açıortay ve birbirini dik olarak ne yapıyor gençler? Ortalıyor. Bizde en önemli özellik bu. <clears throat> Eşkenar dörtgenimiz için. Şimdi gençler bir tane örnek alalım. AKB eşkenar üçgen. <clears throat> Eşkenar üçgen olduğu zaman gençler şunlar hep eş olacak şöyle. Eşkenar dörtgenden dolayı şurası da eş oldu şöyle. Görüyorsunuz. Buradan bize çizersek şurası kaç olur gençler? 70. Burası da 70. Buraya kaç kaldı gençler? 40. Eşkenardan dolayı burası da kaç oldu bakın? 60. Burası da kaç oldu gençler? 60. Şimdi <clears throat> şu açıyla bu açı birbirini neye tamamlayacak gençler? 180'e. O zaman 160 artı alfa neye eşit olacak gençler? 180'e eşit olur. <clears throat> Alfayı da kaç derece olarak gençler? 20 derece olarak hesaplamış oluruz. Evet. Şimdi geçelim bir başka sorumuza gençler. Bakalım şimdi buraya ben eğer A dersem burası ne olacak gençler? A artı 8 olacak. Neden? Bu bir eşkenar dörtgen, şu uzunluklar eşit olacak. Buradan ne görebilirsiniz? <clears throat> A 12 gençler, A artı 8 var görüyorsunuz. 5, 12, 13 görebiliriz.
Pisagor yapmadan görebilirsiniz. Tamam mı? Evet. <clears throat> O zaman gençler eşkenarımızın bir kenar uzunluğu ne olmuş olur bakın. 13 birim olarak ne yapmış olur? Hesaplanmış olur gençler. Sonra ne yapabiliriz? Başka şeylere bakalım. Şimdi şuraya açıortay vermiş bize ya gençler. Şuraya da nokta koyalım. Şöyle bakın köşeyi görüyorsunuz. <clears throat> Şu açıortayı kullanalım. O zaman şuraya çizgi dersek gençler. Burası 90, burası da çizgi olur. Nokta çizgi 90 benzerliği yaptık. Burası da kaç gençler? 13. O zaman gençler şuradaki iki üçgen birbirine ne olur? Benzer olur. <clears throat> Şimdi noktada küçüğünde ne var gençler? Soldakinde 12 var. Buradaki noktada ne var gençler? X. Devam edelim. Buradaki çizgide ne var? 5, 12, 13'ten dolayı 5 var. A yok orada. Burada da ne var gençler? Çizgide 13 var. O zaman buradan x'i ne olarak bulmuş oluruz gençler? 156 bölü 5 olarak hesaplamış oluruz. Evet. Devam edelim gençler. Güzel bir sorumuz var. <clears throat> O buraya sığmaz. Ben onu şöyle dışarı çıkarayım şöyle. Biraz daha rahat düşünelim. Güzel bir şekil çizdim. Şimdi bakalım nelerimiz var gençler burada. <clears throat> Olan şekli ben bir çizeyim. Şuraya da gençler öyle düşünelim. Şimdi şurayı da şöyle birleştireyim. Bakalım. Güzel bir soru bu gençler. Katlama sorusu. Şimdi A, B, C, D'yi ne olarak vermiş? Bize eşkenar dörtgen olarak vermiş. Burayı kaç derece vermiş gençler? Şöyle 96. Evet. Burayı kaç derece vermiş? Şöyle 18. Evet. Şunlar eş gençler. O zaman burası da 18. Şimdi bunun aynısını yukarı katlıyorum. Bakın takip edin. Evet. Buraya çizdim gençler aynısını. Evet, şimdi şunları çizdim gençler. Şöyle. Bunu yukarıya katladım gençler. Tamam mı? Yani şurayı kaç aldım? 18'e 18. Tamam. Evet. Şimdi 18, 18, 36. Burası kaç yaptı gençler? 60. Şimdi devam ediyorum yapıştırmaya. Evet. Güzel bir soru demiştim size. Şöyle birleştirdim. Buradan bir tane ne elde ettim gençler, görüyor musunuz? Eşkenar üçgen elde ettim. O zaman şuralarda kaça kaç olacak gençler? Şöyle 60, 60. Sonra gençler şuraya geçelim. 18, 18 daha ne yapar? 36. Buraya kaç kalır o zaman? 144 gençler. Bunların ikisini toplarsak ne yapar gençler? Söyleyin. Evet. 204 şu araya 156 kalır. Evet. 156 kalınca kalan 24'ü de 2'ye bölersek gençler burası 12, 12 olur. Evet. Bize şu köşedeki açıyı soruyordu. Görüyor musunuz? Tamamını kaç derece olarak bulmuş olduk gençler? 30 derece olarak bulmuş olduk. Çok orijinal bir soru oldu. Evet.
Devam edelim. Başka soru almış mıyım bakalım. Evet. Bir tane daha almışım gençler. Şimdi eşkenar dörtgende köşegenler birbirini nasıl ortalıyordu gençler hatırlayın. Dik olarak ne yapar demiştik? Ortalar. Evet. Şimdi bakın burayı 24'e 12'ye 12 böldüğümüzü düşünün gençler. Şu üçgene bakabilirsiniz şimdi. Burası ne oldu gençler görüyorsunuz? 40 oldu. Burada özel bir üçgenimiz var gençler. Onu hatırlayacaksınız. Ne üçgeni o? 9, 40, 41 üçgen. O zaman şuradaki köşegenin yarısı 9, diğer köşegen yarısı 9 olur. Çünkü köşegenler birbirini ne yapıyor gençler? Ortalıyor. Bize neyi sormuş? AB kenar uzunluğunu sormuş. Burada ne üçgeni var gençler? 9, 12, 15 var. O zaman AB kenar uzunluğumuzu kaç olarak bulmuş oluruz gençler? 15 birim olarak hesaplamış oluruz. Evet. Dersimizi burada bitirebiliriz gençler. Evet.